Baranoviçi şehrindeyiz. Ben Uğur Kılıç. Şimdi yılbaşı ağacını açacaklar. Yılbaşı şenliklerindeyiz. Evet. Belarus Baranoviç'ten görüntüleri sizlerle paylaşmak istedik. 2013 kutlamaları. Evet, Belarus Baranoviçi'de Rusça dil kursları organize ediyoruz. Bu tür etkinlikleri de sizlerle paylaşıyoruz. Uğur Kılıç danışmanlığında Belarus Baranovichi şehrinde Rusça dil kurslarına katılmak isteyen arkadaşlar bizlere ulaşabilirler. Videoyu izleyen, paylaşan tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Şu anda Baranovichi şehrinin Lenin Meydanı'ndayız.
Чем же все это кончится? Вы уверены?
Evet, herkese teşekkür ederim.
Этого света.